Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Duffy. Bugün güzel bir videoyla karşınızdayım. Videonun başındayken kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yakın zamanda umarım üç bin olabiliriz. Lafı uzatmadan hemen videomuza geçelim. Evet, hepiniz tekrardan videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere birbirinden güzel iki tane mor texture pack vereceğim. Şöyle Sky'ından da görebileceğiniz üzere aşırı güzel gözüküyor. Hemen madenimize geçelim. Bu arada kılıcı da gayet güzel bence. Hani küçük de değil, büyük de değil bence. Orta düzeyde. Altın elma da zaten güzel bence. Yemeyeyim şimdi onu. Oha! Kanka biraz daha çıksaydın, o çok az olmuş. Şöyle geldik ama oradan oynar mı bana? Alt blok yapabilirim bence ben sana. Alırız ya seni. Aldık mı? Aldık, tamam, güzel oldu. Elim bu arada şu anda aşırı soğuk. Hesabımda bu arada neden değilim diye sorabilirsiniz. Hesabımda şu anda puan kasılıyor. O yüzden ben yokum. Şöyle alalım seni kanka. Hop, aldık güzel bir şekilde. Dediğim gibi elim aşırı soğuk. O yüzden kötü oynuyor olabilirim. Bu arada Texture Pack'e ulaşmak için Discord sunucuma gelebilirsiniz. Orada linkini vereceğim. Gelmeyecek misin gerçekten bana? Gerçi bedin yok senin zaten. Yapayım yiyip dalacağım sana hemen. Arkasına blok alırsa sıkıntı çıkabilir. Lagı da var biraz. Her neyse, aldık yine de. Evet, ikinci partta karşınızdayım fakat bu pek neden yeşil? Bir zamanlara bakalım. Sabah öyle, öyle değil de sabahı daha çok mora benziyor gibi. Sabah bu arada bayağı güzelmiş. Evet, sabahını beğendim, tamamdır. Bu güzel. Ama mor diye indirmiştim aslında. Çok da mor değil gibi. Sarı yükseliyor bu arada, hemen biz de bir yükselelim. Abi bugün çok yukarı çıkıyorlar. Gerçekten aşırı yukarı çıkıyorlar. Bu kadar yükselmeye gerek var mı? Ha, gap yerken ses çıkıyor. Çok güzel bak. Bu çok tatlı bir şey. Üstüne atlayıp bir anda hop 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 hop. Tamam, aldık. Hemen kırıyorum şöyle. Lan yanlış yere vuruyormuşum. Vurunca da ses çıkıyor. O da güzel bir şey. Eledim mi? Eleyememişim. Her neyse, sıkıntı yok. Peki çok tatlı yapmışlar burada harbiden. Yine yükseliyor. Allah'ım yarabbim yeter. Bir de shift'le yükseliyor. Hah, geldin mi? Sana şöyle atlayıp bir tane vursam bence ölürsün aynen. Turuncuya geldik ama turuncu burada yok. Hemen yan bezde. Hemen öl. Hah, çok güzel. Tamam. Hemen bir keskinimizi basalım. Şurada doyuyor sanırım. Aynen. Uçurduk. Tamam. Hemen kırdım. Seni bir tur daha keselim hemen. Hızlı hızlı. Hop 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 hop. Tamam, çok iyi. Video umarım bugüne yetişir. Bu arada neden set almadım hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Tahta koyunca da ses çıkıyor. Allah Allah. Tamam, seni de aldık. Çok güzel. Ama kazmamız yok. Gerçi kırıkmış bu zaten. Elenmiş. Tamam, süper. Sanırım sesli pekler F P S düşürüyordu. Öyle bir şey hatırlıyorum. Ama neden düşürsün ki yani? Sesli sadece. Çok bir şey olacağını sanmıyorum. Çok bir etki etmez herhalde. Şöyle setimizi artık alalım. Tamam. Siz de alalım. Okey. Gri ölmedi. Gri'yi beklesem mi acaba burada? V S atmak istiyorum. Aynısı kırdım. Aa, geliyormuş zaten. Tüh ya. Kırmasaydım keşke. Setler kötü gözüküyor sadece pek de o kadar. Normalde aşırı güzel sesler olsun falan. Çok hoşuma gitti benim.
Özellikle Sky olsun. Bayağı hoş. Kaçmayacaksın değil mi ben? Aa. Sanırım V S atamayacağız. Mavi de oradan gidiyor. Ben seni nasıl yakalayacağım? Her neyse kırıp geçeceğim hemen. Hop. Ben bu pekte oynarım bu arada. Aşırı hoş. Atlama atlama atlama. Ya oğlum sen sıkıntılı mısın? Gitme artık. Ne olur gitme ne olur. Dur. Yeter. Dünya turu attık ya yeter. Bir insan dört puanla bu kadar çok ister mi ya Allah aşkına? Tuttum lan seni. Hop. Sonunda yani çok şükür. Oh be. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu arada yine küfürümüzü yedik çok şükür. Bugünlük küfürümüzü de aldık. İki pack'in linkini de Discord sunucumda texture pack odasında vereceğim. O yüzden Discord sunucuma gelebilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.